Dümdüz gidiyoruz, soldan çıkacağız.
Soldan peki.
Yolun sonundan tekrar sola döneceğiz.
Sola.
Aha. Buradan da sağa döneceğiz.
Araç, aracın e, sürüş keyfi gerçekten güzeldi. Yani E serisi E yüz seksen araç güven veriyor yani sürerken.
Evet.
Arada yolu da çekersek güzel olur. Önümüze. bir altı yüz elli altı beygir ve iki yüz elli newton metre tork galiba.
Hı hı. Evet, aha. Sizin şu an kullandığınız araç kaç motor?
bir altı. Yok ben e, kendi aracım yok şu an henüz.
Hı. Mercedes'te meslek grubu indirimleri de var. Siz ne işle uğraşıyordunuz?
Ben şu an yazılım mühendisliği de okuyorum.
Hı.
Son sınıf öğrencisiyim.
Hı, daha var o zaman. <laughs>
Evet.
Aman burada okul var.
Bu kullandığımız şu an hangi paketi?
Bu en dolusu. Edition paket.
En dolusu Edition paketi.
Hı hı. Aa, yok, yolcu indiriyormuş.
En dolu paketteki özellikleriniz nelerdir?
Geri görüş kamerası var. Sağ sol kapılarda hafıza paketi var. Panoramik cam tavan var. Arkada perdeler var. Bluetooth zaten hepsinde standart. Koltuk ısıtma standart.
Bir de e, şunu fark ettim araçlarınızda, sürücü koltuğunun altında yangın tüpleriniz var.
E, hepsinde var.
Hepsinde.
Aha. Olmayan araba yok. Yani A'da da var, B'de de var. Buradan sağdan E beşe çıkacağız.
Yani sürücünün daha çabuk bir şekilde yangına müdahale etmesi için herhalde koymuşlar yangın tüpünü.
Aynen. Buradan sağdan E beşe çıkıp sonra showroom'a geri döneceğiz.
Yok ileride.
Yok, biraz ileriden. Buradan sağdan gireceğiz. Tekrar soldan içeri. Biz iki dakika şurada bekleyelim.
İçeri gireyim mi yoksa?
Ya, devam edin siz, düz gidin.
Devam edelim. Tamam.
Şu arka tarafa doğru dönelim. Bunu kapatayım.